Arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Şimdi alan tarama konusunda yeni teknolojiler kullanarak cihazlar üreteceğimizi söylemiştik. Şimdi <clears throat> yeni bir sistem şu anda piyasaya sürmek için cihazımız hazır. Cihazımız statik alıcı katlı. Ayrıca yere propları çakarak, görmüş olduğumuz propları çakarak isteyen hem kazıklı sistem, isterseniz de sadece statik alıcı katlı olarak kullanabileceğimiz bir cihaz. Cihazımız boş bir tasarım değil. Gerçekten statik alıcı katlı, gerçekten gönderip alan veren bir sisteme sahip. Cihazımız buradan açılıyor. İsteyen arkadaşlarımız şuradan düğmeden geldiğiniz zaman şu şekilde MFD Gold Probe aktif, yani kazıklı sistemde buradan istediğinizi toprağa kazıkları çakıp bir 15 dakika bekledikten sonra arama yapabileceksiniz. Yok kazıklı sistem kullanmayıp sade statik alıcı katında çalışsın derseniz cihazımız diğer tarafı aktif ettiğimiz zaman burası alıcı katıdır. Cihazın içindeki sadece alıcı katı çalışır. Bu şekilde de arama yapabilirsiniz. Cihazımız diğer ürünlerde olduğu gibi, farklı ürünlerde olduğu gibi ondan sonra kazık sistemle ayrı şey sistem değil. Hepsi tek cihazın içinde toparladık. Çok da güzel, başarılı bir sistem oldu. Ayrıca cihazında yüksek frekans sistemi kullandık. Yani cihaz şu anda çok güzel iş yapar halde. Profesyonel anlamda kullanmak isteyen arkadaşlar cihazı gönül rahatlığıyla alıp kullanabilir. Kazıklı sistemi kullanırken buradan kazıkları alt tarafa çakıp şu görmüş olduğumuz propları toprağa çakarak ondan sonra bir 15 dakika 20 dakika bekleyip ondan sonra aramak istediğiniz metalin cinsine burada girerek arama yapabilirsiniz. Ha derseniz ki işte biz cihazın sadece alıcı katını kullanmak istiyoruz derseniz de cihazı sadece alıcı katında kullanabilirsiniz. Yani propları yere çakmaya falan gerek yok. Bu özel bir tasarımdır. Güzel bir cihazdır. Gerçek anlamda arazide iş yapabilen, verimlilik açısından çok yüksek verimlilikte çalışan bir cihazdır. Kullanacak arkadaşlar alıp gönül rahatlığıyla kullansın. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun. Herkese hayırlı akşamlar.